Gökmen abi sen ne düşünüyorsun maçlara baktığında?
Vallahi canım kardeşim, Galatasaray her zaman zoru görüyorum.
Biliyor bak bakıyor musun maçlara?
Zoru seven bir e, sistem var onlarda. Anladın mı? Rakip kim olursa olsun aslanlar gibi. Burada sorun Okan'ın futbolcular üstündeki etkisi ve sahadaki motivasyonu. Anladın mı? Tek şey bu. Anladın mı? Çıkacak, oynayacak, mücadele edecek, kazanacak. Bir de şu var Galatasaray'da top kaybı çok yapıyorlar. Çok top kaybı yaptığın zaman bu sefer tekrar alabilmek için güç sarf ediyorsun. Ama kazandığın zaman bu sefer ne oluyor? Gücün yetmiyor. Yani burada daha çok pas dolaşımında daha ciddi, daha rahat kullanılabilir. Anladın mı? İsabet oranı yüksek paslarla o oynamaları gerekiyor ki Galatasaray.
Samsun maçı sana ne verdi mesela? Senin için gönlüne su serpti mi? Yani evet bu takım artık şampiyonluk havasına girmiş mesajını verdi, yoksa memnun değil misin?
Yok, ben memnunum.
Yani Samsun maçındaki o, o şeyde oynanan oyunda.
Galatasaray performans performans süper. Süper. Tabii Fenerbahçe Fenerbahçe burada berabere kalınca tabii ondan sonra bunlar gülerler hep.
Ne? Kriz geldi.
Kimle beraber kalacak?
<laughs> Gökmen abi beni bitirecek.
Samsun'da berabere kalınca gülüyorlar.
Ha, Samsun'da.
Süper diyor ya. <laughs> Galatasaray performans süper diyor. Şey,
Size göre süper.
Sen bir dakika.
Samsun maçı.
Galatasaray Samsun maçında kötü mü oynadı sence?
Size göre süper.
Ya abi kar, karşıda takım mı vardı ya?
Size göre süper.
Alacak yapmayın ya. Ya ne top oynadık ha? Ya karşıda takımı var. Bir tane dirençli takımı var.
Peki Samsun takımı yani Galatasaray'dan daha iyi bir takım mı ki daha iyisini bekliyorsun?
Oyuncu var. <laughs>
Yani onu anlamadım.
Sen sen Allah'ını seversen sen, sen futboldan anlıyor musun ya?
Samsun takımı. Bunu, bunu, bunu yok anlamıyorum.
Bir dakika.
Ha?
Yok anlamıyorum. Ben insanlar...
Neden şimdi böyle alaycı bir üslupla ya Samsun takımını böyle yerle bir ediyorsun?
<laughs> Hayır abi. <laughs> Ya etmiyorum da. Ya, ya tamam arka bak bir şey.
Nedir abi seni bu kadar mutsuz eden?
Abi.
Peki Samsun şimdi mesela adam gol attı.
He.
Oysa sevindi.
Tamam.
Bu golün iptal edilmesine Samsun'un başkanı ve e, futbolcuların kabahati ne Adnan?
Hiçbir şey yok. Ay yok yok.
Onlar mı ara müdahale etti? Ya bizim attığımız gol offside.
Hayır. Hayır ama ben valla yani Samsun doksan dakika fevkalade mücadele etti. Yani elinden gelen her şeyi yaptı futbolcular. <laughs> Ama ne diye elinden geleni yaptı bile. <laughs> Ya bu ülke var ya çok komik bir ülke. Bak şimdi Samsun takımını en çok beğenen adam spor yazarı bir tanesi benim. Hatta ona hep söyledim. Samsun çok iyi top oynuyor. Bak gerçekten. Sen kabul edin arkadaş. Ayağı, süratli, çabuk çıkıyorlar. Bak bu kadar dar kadroda büyük işler yaptılar diye tartışmadık mı hep? Konuşmadık mı? Adamların transfer yasağı var ama büyük iyi bir takım. Ama bu Samsun takımı tamam bir takım hakikaten kötü oynar ama ruhsuz oynamaz ya.
Sen maçı izledin mi?
Ruhsuz oynamaz ya. Yani çok ruhsuzdular. Ben burada bir şey söyleyeyim.
Selim abi sence de gerçekten Samsun takımı senin için bir hayal kırıklığı oldu mu Cuma günü?
Oynayamadı Trabzon şey takımı.
Samsun.
Oynayamadı Samsunspor. İstediği oyunu kuramadı.
Çok mu yumuşaktı? Yani çok mu e, Galatasaray'ın istediği oyunu oynadı?
Şimdi <laughs> arada arada bir defa bir fark var.
Çok mu yumuşak?
Ya bu adam var ya.
İki takım arasında
Bütün sinir sistemi allak bullak.
Her geç, her geçen gün biraz daha arıza yapıyor.
Ay çok mu yumuşaktı?
Hay abi be adam.
iki takım arasında
Takmış ya.
<laughs> Ay.
iki takım arasında
Efendim abi pardon.
Buyur abi.
çok büyük bir fark var bir defa. Anladın mı? Çok fark var.
Peki gerçekten senin kafanı bulandıran şey oldu mu maçta?
Ya dedim mesela ya bu adamlara bak Fener'e karşı nasıl oynadılar? Şimdi Galatasaray'a karşı nasıl oynuyorlar sorusunu hiç kendine sordum mu?
Onu dedim. Onu şöyle dedim. Onu şöyle dedim. İstanbul'da seyrettiğim Trabzon yok şey.
Samsun.
Yoktu Samsunspor.
Ama orada da pozisyona bile girmedi. Sadece savunma yaptılar.
Ama anladım, savunma yaptı ama bir şey söyleyeyim. Oynadığı takım her takıma gol atan bir takım Galatasaray takımı.